Merhabalar herkese, yeni bir Apex videosu ile sizlerleyim. Bugün yeni gelen event ile birlikte bedavaya heirloom alacağım. 2 sene önce de bedava heirloom almıştım. Yine bu etkinliğin geleceğini söylemiştim ve tekrardan craft metallerimi biriktirdim. 16.000 craft metalim var. 5000 de Apex coin'im var. Bu coin'lerin bir kısmını Kaelas'ın düzenlediği turnuvada kazanmıştım. Buradan da ona tekrardan teşekkürlerimi ve selamlarımı gönderiyorum. Şimdi şu morların hepsini craft metalle açacağız. Geri kalanlarını da kutuyla alacağız. Oyunda 2 kutu verdi. Böylelikle heirloom bedavaya gelmiş olacak. 1 lira bile vermeden heirloom'u alacağız. Şimdi şöyle sıradan başlayalım. Vallahi yanlışlıkla <laughs> coin almayalım. Banner pozlar. Yani buna banner poz niye koyarsın anlamıyorum. Yani daha güzel şeyler de konulabilir. Hani emote olabilir. Başka ne bileyim silah skin olabilir. Yani güzel gibi de banner pozlar ama banner frame'ler poz diyorum. Banner frame'ler güzel gibi ama yani bu da iyiymiş. Ama bu holo spreyler falan bana gereksiz geliyor nedense. Ama bu iyiymiş, güzel. Vallahi metalleri erittik. 7000 kaldı. Şimdi morların hepsini açtım. 7000 metalim var. Şimdi şuraya gelelim. Şunu alacağım 5000 coin'e. 8 tane de buradan açılmış olacak. Yani 7 kutu artı bir tane legendary skin. Yani siz de buradan alın alacaksınız. Burada daha avantajlı oluyor. Yani 700 coin kârda alıyorsunuz her türlü. Şunu hemen şöyle alalım. Güzel, 9 kutumuz var. 2 tane de şuradan craft metal de alacağım. Şunu hemen şöyle 2400'e alayım. Gibraltar skin de fena değil. Yani müzik temalı, böyle tam partiye giden cib olmuş. Kolunda kocaman hoparlör falan. Güzel. Kullanılır. Yani. Şunu da hemen metalle alayım. Bu klasik Lifeline skin'i. Lifeline skinlerini pek ben sevmiyorum oyunda. Yani özen mi göstermiyorlar anlamadım. Yani dursun kenarda. Şimdi kutuları açmaya başlayalım. Bu S skin'i bayağı iyi. Yani ben çok sevdim. Renk uyumları falan güzel. Zaten S skin'im pek iyi değildi. Bunu kullanırım. Güzel.
Bu Octane skin'i harika, olağanüstü mükemmel. Hani çok beğendim. Hani bir renk olur evet ama renkleri olsun, uyumu olsun, o yeşille siyahın buluşması olsun. Tam benim skinim diyebilirim. Uzun bir süre bunu kullanacağım. Bayağı iyi yapmışlar. Kaliteli duruyor. Şuna bakar mısın? Şu hatlara bak. Güzel. Bir Legendary. Ya bu ne Allah aşkına ya. Bari güzel bir skin atsaydı valla. Revenant'ın bu skinini ben zaten hiç sevmiyorum. Kocaman boynuzları var, kalsın. Bu Buladan skin'i böyle parlak ama yani ne bileyim cırtlak renkleri ben pek sevmiyorum bu oyunda. Yani şimdilik kullanayım bir süreliğine. Pathfinder skinini de çok sevdim. Hani her yerde hoparlör var abi, şuna bakar mısın ya? Yani böyle her tarafı hoparlör alan arabalar olur ya modifiyeli. Aynı onlar gibi. Arkada, sağda, solda, önde. Güzel. Bunu kullanırım. İki Legendary çok iyi. Çok iyi. Uy, işte bu bak. Heh ya şu skin'i ver bana Revenant'ın. Veriyor bana kocaman boynuzları olan skin. Bak bu güzel. Buna çok mutlu oldum. Bunu kullanırım. Çok iyi bir skin. Bu Bangalore bayağı beğendim. Hani hem ince bir skin, vurulması zor bir skin. Yani güzel ince hatları olan bir skin. Yani böyle skinleri seviyorum ben genelde. Güzel. Renkleri falan da sarı lacivert. <laughs> Severim. Kullan. Ama bunu çok sevdim. O boynuzlu içimde kalmıştı, iyi oldu. Bu Horizon skin'i de yani renk uyumundan güzel sadece. Sırf o yüzden seviyorum. Ama yüzü sade. Hani yüzü değişen bir skin olsaydı daha iyi olurdu. Böyle karakterin tipini değiştiren skinleri ben daha çok seviyorum. Ama güzel. Yani kötü durmuyor, hoş. Onu da kullanırım. Bu neymiş? Emote. Banner pose güzel. Bu Raze skin'i tam bir süper kahraman. Gir lobiye herkese vur skin'i. Harbiden arkada kılıçları falan var. Renk uyumu yine sarı lacivert. Severim. Tarzı güzel. Yani çok karamsar kalmıştım ilk baş ama güzel. Kullan. Bu skin yani renginden böyle bir içinde bir şeyler uyandırdı ama şu yüzü değiştirdiği için çok güzel. Yüz stilini değiştiren skinleri çok seviyorum. Kesinlikle bunu da sevdim.
Cırtlak bir sihir skin'i. Yani kullan. Evet, tek tuşla heirloom çıkartıyorum. Hazır mısınız? Videoyu beğendiyseniz açıyorum o zaman. Bastım abi. Şu manzaranın güzelliğine bak ya. Her heirloom çıkarttığımda şöyle bir bakasım geliyor birkaç saniye. Harbiden çok güzel. Güzel. Sizce hangi heirloom alalım? Hani yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Mutlaka belirtin. Çünkü main'im Octane ve Wraith. Hani onların da heirloom'u var bende şu anda. 150 heirloom şarjı burada. Yani sizce hangi heirloom alayım? Yorumlarda mutlaka belirtin. Prestige skin yani yok, almam. Yani Prestige skinlere ben karşıyım heirloom vermeye. Onun dışında bir istediğiniz karakter varsa yorumlarda mutlaka belirtin. Evet, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Geçen videoya 100 beğeni atmışsınız. Bunun için gerçekten çok teşekkür ederim. Yeni videoyu da en kısa zamanda atacağım. Yine bu videoda 100 beğeni gelirse çok sevinirim, mutlu olurum. Bu arada size çok iyi bir haberim var. Dün resmi olarak EA içerik üreticisi oldum. Başvuru yapmıştım ve kabul edildi. Artık EA partneriyim ve bunun çeşitli avantajları olacak. Yakında duyurusunu yapacağım. Bu benim için güzel bir motive oldu. Hepimize hayırlı olsun diyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşene dek hoşça kalın.